Arkadaşlar yürürken, kapari ararken o kadar güzel bir çalıcıya denk geldim ki anlatamam. Bunun tam çiçek açma ve meyveye dönme zamanı gelmiş. Bu bitki deniz seviyesinde olan iklimi ve yol kenarlarını geçirgenliği olan toprak seviyor. Çiçeklerine de hayran kaldım. Şu güzellikleri görür müsünüz? Harika çiçekler açmışlar ve aynı zamanda da çiçeklerini de uçurmaya başlamışlar. Çiçeği o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Parfüme değişmem bunun kokusunu. Bunlar da karpuza dönüşecek. Şurada bir tane gördüm karpuzunu. Çekirdek çıkartıyor. Çekirdekleri de küçük ve minik çekirdekler. İçi de aynı karpuz gibi kıpkırmızı oluyor. Şifa deposu bu meyvelerden mutlaka toplayın. En makbul çiçek açmaya hazırlanmayan meyveler arkadaşlar. Birkaç tane toplayarak göstermeye çalışacağım. Bu halde olanlarının yemesi çok güzel oluyor. Çok değerli bir meyve olduğundan mı nedense bilmiyorum. Dikenleri de çok güçlü. Battığı yerin acısı bayağı bir yakıyor. Toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu bitki ilaç sanayinde, kozmetik sanayinde de çok kullanılıyor. Faydası olmayan rahatsızlık yok. Karaciğerin, safra kesesinin de dostu.
Tatlandığı zaman da çok harika bir meyve. E ve K vitamini yönünden çok zengin, bağışıklık güçlendirici, kansere karşı koruyucu, karaciğerin dostu, kan dolaşımını düzenlemede yardımcı. O kadar faydalı bir meyve ki mutlaka bunu bulduğunuz yerde toplayın diyorum.
Şu arada da minik minik karpuzlarını görüyorum. Topladığımızda gösteriyorum. Bir kiloya yakın toplamışızdır. Bunları eve götürüp turşusunu kuracağız.
Uzun olan saplarını kopartacağım, temizleyeceğim. Çok şifalı olduğu için kurutularak çay olarak da içebiliriz. Saplarını temizlemeden de kurabiliriz. Ama o zaman kavanozumuzda çok yer tutuyor. Görüntü de güzel olmuyor. Çok da kolay kırılıyorlar. Meyvemizin hafif dip kısmından kopartıyorum. Arkadaşlar bazen şöyle büyük çiçek açmaya yakın olanlarını almışım. Bunlar hızlıca çiçek açıyorlar. Turşunun içerisinde çok güzel olmuyorlar. Ayırıyorum. Kuru domatese çok yakıştırıyorum. Genelde kuru domatesle tüketiyorum. Şifası saymakla bitmeyecek derecede çok fazla, çok hastalıkların ilacı diyebilirim.
Bütün kaparilerimin saplarını, içinde kötü olan kısımlarını ayıkladım. Bunları üç dört su yıkayacağım. Bu çöpünü de atmayacağım. Bunu da yıkadıktan sonra kurutarak çay demleyeceğim. Yıkadığım ve suyunu süzdürdüğüm kaparilerimi yarım kiloluk kavanozlara kuracağım. Kavanozlarımı da önceden üç dört su yıkadım. Komşumdan aldığım tarife göre suda bekletmeden doğrudan kuruyormuş. üç yüz elli gramlık cam kavanoz var. Kuracağım ve deneyeceğim. Eğer güzel olursa da bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Küçük kavanozuma kuracağım. üç dört su yıkadım ve kaynar sudan geçirdim. Kapağını da kaynar sudan geçirdim. Bir bardak kadar erik sirkem var. Bu sirkeyi de kendim yaptım. Çok keskin bir aroması var. Bunun tarifi de kanalımda var. Açıp bakabilirsiniz. Yapmak istediğiniz bütün sirkelerinizde yapabilirsiniz. İri salamura tuzum var. Turşumuzu eritmemesi için iri salamura tuz kullanıyoruz. İçerisine beş altı tane nohut koyacağım. üç diş de sarımsağım var. Sarımsaklarım çok büyük olduğu için bunları ortadan ikiye kesiyorum. Bu benim komşumun tarifi. Tatlandırmadan yapıyorum ve çok güzel oluyor dedi. Ben de denemek istedim. İnşallah güzel olur. beş altı tane nohut koyuyorum. Üzerine de kaparilerimi dolduruyorum. Kaparilerim de yeni olmaya başladıkları için çok minikler. Minik olması da lezzetini bir kat daha artırıyor. Yerleştiriyorum. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Üzerine geçinceye kadar sirke koyacağım. İnşallah çok güzel olur. Memnun kalırım. Bir bardak sirke kavanozuma denk geldi. Kapağını da kapatıyorum. Kavanozumu alt üst ederek tuzlarını da erimesini sağlayacağım. Bu halde bırakacağım. Kaparilerimiz çok kekremsi ve acı bir tada sahip. Tatlandığı zaman da acılığı da gidiyor. Yemesi de çok güzel oluyor. İnşallah bu halde de tatlanacaklardır. Sıkıca kapatıp kaldıracağım arkadaşlar. Şimdi bu kavanozlarımı dolduruyorum. İkinci kavanozumu hazırlıyorum. Kavanozlarımı hazırladım. üç tane kavanozum çıktı. Bir tane de küçük kavanozum çıktı. Ve bunlardan iki tanesini tatlandıracağım. Bir tanesini de tuzlu suyun içerisinde bırakacağım. Ne zaman istersek o zaman tüketmek için. Önce onu hazırlıyorum. Uzun süre beklemeye bıraktığım kaparim için dolu dolu iki yemek kaşığı iri salamura tuzu koyuyorum.
Üzerine geçinceye kadar su koyuyorum. Hazır su da olabilir, kaynatılmış soğumuş su da olabilir. Yıkanmış kapağımı da üzerine sıkıca kapatıyorum. Tuzların da erimesi için kavanozumu hareket ettiriyorum. Bunu buzdolabımızın bir köşesinde ister bir sene, ister iki sene, istersek de üç sene saklayabiliriz. Hiçbir şey olmaz. Çünkü bu çok tuzlu. Tüketmek istediğimiz zaman zaten bu tatlanmış oluyor. Fazla tuzu varsa biraz suyun içerisinde bekleterek salatalarımıza kullanabiliriz. Bu kavanozlarıma da üzerine geçinceye kadar su dolduruyorum. Kapaklarını sıkı sıkı kapatıyorum. Bunların suyunu her gün değiştireceğim. Bu aşağı yukarı bir hafta kadar sürüyor. Bir hafta sonra da turşu kurma aşamasına geçeceğiz. Değiştirme suyunu musluk suyu olarak da kullanabilirsiniz. Kurma suyunu erimeler olmaması için hazır su ya da içme suyu kullanmamız lazım. Bu kavanozlarımı da havalar çok sıcaksa buzdolabında tutacağım. Kaparileri suya ıslatalı bugün tam beş gün oldu. Her gün günde bir defa suyunu değiştiriyorum. Tekrar açarak size son hallerini göstermek istiyorum. Tekrar suyunu dökeceğim. Sarı bir rengi çıkıyor. Şimdi bunun suyunu da dökeceğim. Bir tane alarak tadına bakacağım. Acısı biraz azalmış ama bir iki gün daha beklerse gayet çok güzel olacak arkadaşlar. Ben daha önceki videomda içine erime olmasın diye bir çay kaşığı tuz koyuyordum her su değiştirmede. Denemek için bunlara yapmadım ama hiç erime olmamış. Görüyorsunuz meyvelerin tomurcukları gayet taş gibi. Üzerlerine tekrar içme suyu dolduruyorum. Tekrar kapaklarını kapatıyorum. Devamlı sularını değiştireceğim. Bugün tam sekiz gün oldu. Kaparilerimin suyunu her gün değiştirdim. Tekrar açıyorum. Bakar mısınız? Gerçekten de çok güzeller. Tekrar tadına bakacağım. Çok güzel. Bütün acılıkları gitmiş. Suyunu değiştireceğim. Daha önce yoğun bir sarı oluyor su. Suyumuzun rengi de açılmış. Şimdi bunları tekrar yıkayacağım. Kurmak için malzemelerimiz: içlerine yarımşar çay bardağı sirke koyacağım. Burada bir baş kadar sarımsağım var. Bir tane limonun suyunu koyacağım. Çay şekerim, Salamura tuzum var. Önce limonumun suyunu sıkacağım. Limonunuz yoksa da arzu ederseniz bir çay kaşığı limon tuzu kullanabilirsiniz. Bir limonun suyunu da hazırladım. Çok büyük olan sarımsaklarımı ikiye ayırıyorum. Aroması daha kolay geçsin diye. Şöyle yaparak diplerine kadar inmesini sağlayacağım. üç dört diş sarımsak koyuyorum. İçerisine bir çay kaşığı şeker koyuyorum. bir yemek kaşığı iri salamura tuz koyuyorum. iki yemek kaşığı limon suyu koyuyorum. Yarım çay bardağı da sirke koyuyorum. Üstünü geçinceye kadar içme suyu koyuyorum. Aynı şekil bu kavanozumu da yapıyorum. üç dört diş sarımsak koyuyorum. Tekrar buna da bir çay kaşığı çay şekeri koydum. Sirkemi koydum. Limon suyumu koyuyorum. Kalanını da ikisine pay ediyorum. Bir yemek kaşığı iri salamura tuzu koyuyorum. Üstünü geçinceye kadar içme suyu dolduruyorum. Yıkamış olduğum ve kaynar sudan geçirmiş olduğum kapaklarımı da sıkı sıkı kapatıyorum. Hazırladığımız bu turşu bir hafta kadar sonra yemeğe hazır olacaktır. Bir videoda üç tane tarif paylaştım. Tuzlu suda beklettiğim kaparim aynı tarihte topladım. Hemen tüketmek istemiyorsak bol tuzlu suyun içerisinde dolabımızın bir köşesinde bekletebiliriz. Hiç suyu dökülmediği için rengi ne kadar yeşil. Bir yılın içerisinde de bu turşularımız gibi rengi böyle açık yeşile dönüyor. Komşumun tarifi arı sirkeyle kurdum. Bu da sekiz gün oldu. De bu da tatlanıyor. Çünkü bakın bunun rengi de bayağı açılmaya başlamış. Buzdolabında tuttuğum için sanki kapak vakumlanmış gibi açılmıyor arkadaşlar. Zor da olsa açabildim. Bir tanesini alarak tadına bakacağım. Merak ettim çünkü ben hiç böyle kurmuyordum. Bir tanesinin tadına bakıyorum. Tatlanmamış, hala daha acılığı duruyor. Bu da zamanla tatlanacaktır beklediği sürece. Tadı, aroması gerçekten de bunun da çok güzel. Şimdi size geçen sene yapmış olduğum kuru domatesim var. Bununla ikisini karıştırıp kahvaltılar için kuru domatesli, kaparili kahvaltılık hazırlıyorum. Videosu da benim kanalımda var. Oradan da açıp bakabilirsiniz. Gerçekten de yemesi çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak için kanalıma abone olur ve videolarımı da paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.